Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu Han kardeşler bir video atmıştı. Yani bunlara saldıranlar beş altı kişi herhalde tutmuşlar bu sefer. Tam bir rezalet. Zaten topluluk kısmını açtığım zaman görürsünüz. Ben orada adamın buna sırıtarak saldırdığını sizlere gösterdim. Yani komiğime giden taraf şu. <clears throat> İnsanlar bunları yiyor. Adam sırıtıyor ya, topluluk kısmını açın. Zaten görürsünüz. Ben topluluk kısmında zaten yayınladım. Ya adam resmen sırıtıyor pişmiş kelle gibi ve buna tekmeliyor. Şimdi bak. Şöyle bir şey var. Bir insan size saldırdı. Elinizde kamera var. Ve siz yerdesiniz, sizi tekmeliyor. Allah için. O an ne yaparsınız ya? Yani söyleyeyim ben de bileyim ya. O an ne yaparsınız? Hala kamerayı tutuyor. Ulan sana saldıran insan insan. Bismillah, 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 bismillah. Ya ve bunu insanlar yiyor. İkincisi, şimdi üç kişi bir yere gidiyorsunuz. Arkanızda, hemen arkanızda adam, arkadaşınız. Anasını satayım ne oluyorsa <clears throat> ikisi bayıl-, bayıltılıyor. Şimdi ikisini nasıl bayıltıyorsun? İşin garip tarafı bu. Şimdi ikisini bayıltıyorsun. Sen de armut gibi anasını satayım kamerayı duvara tutuyorsun. Sanki insanlara duvardaki yazıyı okutuyorsun. E bir bakıyorsun ha, yukarı çıkıyorsun hala iki kişiden ses yok. Ulan birine bayıltsan öteki illaki bir tepki verir. Ne oluyor lan burada diye. İllaki ses yapacak. Boş yer kardeşim, adım atsan ayağının altı zaten pislik dolu. Adım atsan çatır çutur diye ses duyarsın. Hiç mi çırpınmadılar? Ve dikkat edin. İpler zaten gevşek. Bağlama bağlama yok. Dolamışlar, bırakmışlar. İp, ipler zaten gevşek. Ve gidiyorlar buluyorlar, ne oldu? E bize morfin verdiler, bir anda bayıldık. Allah Allah. Değil mi? Önündeki kameraman da hiçbir çıtırtı duymadı. Adım attıkları yerden çatır çutur ses geliyor ama sizin kaybolduğunuzu görmedi. Ve insanlar da bunu yedi. Ya bunlar <clears throat> bunlar gibilere işte veriyorlar yüzer lira. Biz böyle bir şey yapacağız. Siz de bu şekilde devam edin. Kesinlikle bozmayın. Hani planımız şu bu. Yevmiyeli çalışan soytarılar bunlar. üç beş kuruş ver. İşte bak şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Lan adam sırıtıyor ya. Kar maskesini geçirmiş. Adam sırıtarak üstüne geliyor. Yerde seni tekmeliyor. Bismillah, bismillah, bismillah diyorsun. Kim yapma, kimsin sen diyorsun. Hop bir anda adam kayboluyor. Hala da kamerayı düşünüyor adam. Şimdi ben biriyle kavga edeceğim. Biriyle <clears throat> yumruk yumruğa ya da tekme tokat birbirimize gireceğiz. Ben hala kamera düşüneceğim. Hala kamera düşüneceğim anasını satayım, armut gibi bekleyeceğim.
E şimdi biz bunları söylediğimiz zaman kızıyorlar. İşte kıskanıyorsun, şöyle yapıyorsun ama dikkat ettim yorumlarda bayağı bir tepki çıkıyor. Yalan kardeşim. Hele bunların Burak denen o dümenci üçkağıtçıyla bir videoları var. Arai midir ne zıkkımsa cadı vakası diye. Ya yaşlı başlı kadını alet etmişler ya. Ya kadıncağız seksen doksan yaşında. Kadıncağızın evini altı üst ediyorlar. Kadıncağızı neredeyse Yahudi ilan edecekler. Ya bu nasıl bir rezilliktir ya. Ulan bunları izleyeceğinize buna bir tepki gösterin ya. Sizin de neneniz olabilir, babaanneniz, anneanneniz olabilir o insan ya. Girmişler kadının evine. Vay efendim sen cadı, vay efendim sen şusun, vay efendim sen busun. Ya bu tam bir kepazelik kardeşim. Bunlar artık bir dur deyin ya. Hani bunlar artık bir dur deyin yani. Yazık günah ya. Vallahi insan izlediği zaman yani ne bileyim ya. Ben gerçekten sövdüm ya. Dümdüz sövdüm ya. Böyle dedim bir köpeklik, böyle bir dedim bir rezillik olamaz ya. seksen doksan yaşında insanı alet ediyorlar. Ve farkındaysanız artık anasını satayım <clears throat> lanetli yerleri geçtiler. Cinli adam, cinli evli kadın, cadı vakası, işte cin musallat insanlar. O video mesela dayak yedikleri video. Ya abi aklım, aklım almıyor ya. Bazı yolcular yazmış yorumda emeğinize sağlık, çok dikkat edin işte bir dahakine oraya kalabalık gidin falan filan. Lan oğlum sen nasıl bir kafayla izliyorsun ya? Ulan yalan dolan ya. E şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Farz edin ki öyle bir yere gittiniz, gerçekten bu olay oldu. İkinizi bağladı, bir tane kamera var elinde. Elinde hiçbir silah, cart, curt falan filan yok. Hiçbir cacığın yok. Anasını satayım sen oradan kurtulacaksın. Gidip, gidip ötekileri de kurtaracaksın öyle mi? Yani sana orada tekme tokat girişen adam iki tane tekme atayım kaçayım dedi yani amaç bu. Ne bu? Cin musallatı kişiler. Bu kadar mıydı yani? Tekme, iki tekme tamam. Hayatınızda illaki aranızda yani kavga etmiş insanlar vardır ya yumruk yumruğa. Ya çıkartıp da telefonu mu düşündünüz yani? Ya ben bile biriyle kavga ettiğim zaman ben telefon telefon benim umurumda olmaz ki. Ben ağız bulurum girerim anasını satayım ama adam kamerayı yere tutuyor. Bismillah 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 kimsin? Lan oğlum rezillik de <clears throat> gerçekten kepazelik de hepsini geçtiniz ya. Ama ben şuna üzülüyorum. Millet yiyor abi. Takır takır yiyor. Millet bunların yalanlarını yiyor anasını satayım. Biz de doğruları gösterdiğim zaman, söylediğim zaman vay efendim sen kıskanıyorsun oluyor. Ben neyinizi kıskanayım ya?
Ulan insanları Allah ile kandırıyorsunuz. Cinlerle kandırıyorsunuz. Kur'an ile kandırıyorsunuz. Ayetler ile kandırıyorsunuz. Ama biz doğruları söylediğimiz zaman biz sen kıskanıyorsun, sen prim yapıyorsun oluyor. Yani doğru söyleyeni dokuz köyden koyuyorlar. Ama çok güldüm ya, adam kar maskesi geçirmiş ya. Kafaya saldırıyor. Ya musallatlı adam. Yani incin top oynayacak orada. Adam maske takacak anasını satayım. Niye takıyorsun maskeyi? Amaç yüzün gözükmesin, belli olmasın. Bu kadar basit. Armut gibi sırıtıyorsun anasını satayım koşarken. Bir tanesi kafayı uzatmış. Duvarın dibinden bak. Abi ama bunlar benden kopya çekmiş arkadaşlar. Benim gittiğim gerçekten bir olay yaşanmış yere gitmiştim biliyorsunuz üç video önce. Bunlar beni kıskanmış. Ben çünkü saklı arkadaşıma demiştim. Sen saklansan paso taş at demiştim. Taş atıyorlardı. Bunlar da habire bidon atıyor anasını satayım. Teneke atıyor dışarı. Herhalde benden kopya çekmiş bu üçkağıtçılar. Ya <clears throat> ben şuna kızıyorum. Kardeşim biz Müslüman bir toplumuz. Bizim böyle şeylere prim vermememiz lazım. Hani aslında dün ben bir video atacaktım ama dün gerçekten bir montaj işim vardı bitirdiğim iş. Onu montajını yapmak zorundaydım. Geç geldim eve. O yüzden <clears throat> e, videoyu yapamadım. Ama bugün dedim artık yapayım. Şimdi yövmiyeli çalışan bu soytarılar, bunların kamera arkası insanlar. Ve dikkat edin bak, Batuhan bunların başını yakacak. Çünkü o Batuhan zamanında saklanan kişiydi. O dümenleri yapan insanda, kapı çarpan, taş atan. Baktı ki olacak gibi değil, ben hep arka plandayım hesabı yaptı. Şimdi kendisini hep ön plana çekiyor ve Bayram'la büyük ihtimalle bunlar yakında birbirine girer arkadaşlar. Emin olun yani. Bunlara prim vermeyin. Sonuna kadar devam edeceğiz. Bunları da güzel bir ele almanın vakti geldi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun.